Günaydın, günaydın. Mutlu sabahlar. Güne böyle kahvaltıyla başladım. Çayımızı demledim. Menemen yapıyorum. Birazdan çocukları kaldıracağım. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra benim rutin işlerim başlayacak. Bakalım bugün neler yapacağım. Çatıda mıyım, evde miyim? Erişte mi keseceğim, acuka mı yapacağım? Ne yapacağım? Hadi bakalım görelim.
Yoğuracak olan soksun.
Sen de yoğuracaksın sonuçta.
<laughs> Ben yoğuracağım, sen de yoğuracaksın. <laughs>
Sen de yoğuracaksın sonuçta.
Sabahın erken saatlerinde başladık erişte için.
Ha, saat on ikide başladık de.
<laughs> Saat kaç kız? Saatten de haberim yok.
on bir.
<laughs> Ay, hamurumuzun şöyle aldım leğene.
on bire geldi saat.
Burada nereden baksan bir on beş yirmi kilo vardır. İçine de e, kaç yumurta attık? yirmi yirmi beş yumurta kattık. Güzelce yumurtamızı tuzla çırpıyoruz.
Hadi yeter artık ha.
Doldur.
Ver ben çekeyim, sen yoğur.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Her tarafı nasıl karışacak? Bakayım mı?
Karışır.
Karışır karışır. Şey, şu sudan koy içine.
Hı hı.
İçinde kabukları al.
Kabuk var içinde.
İki elini sok.
İki elim.
Evet. Tuzu erit Yeşim. Karıştır elini.
Şunları da.
Hı hı.
Yeter bir yoğursun onu. Yeter mi lan?
Gülmekten yoğur.
Sizin suratınızı çekeyim ben.
Ay gayret. Yeter haydi.
Hamurumuzu yoğurduk. Yarım saat, bir saat dinlendirdik. Şimdi beze işlemine geçtik. Çocuklar da oyun oynuyor yanımızda. <laughs> Ben de sacı yaktım. Bezelerimizi açıp hamurumuzu depideceğiz.
Analarınız sizi telefondan mı kazandı? Telefondan mı kazandı?
Hmm.
Çıkarırken de telefon mu vardı ellerinde bilmiyorum.
Telefondan doğurduk.
Hı, bilmiyorum vallahi.
Yürü. Rüzgar gili çağır. Toprak abini de çağır.
Ay ana.
Abi de.
O daha oynuyor işte.
Hamurlarımızı yoğurduk, açtık, yemeğimizi yedik, erişte kesimine başladık. Evet, buyurun gelebilirsiniz. <laughs> Kesiyoruz, kesiyoruz, bitmiyor. Bıçaklarımız kör.
Mümkünse şu karının elindeki telefonu al kaybet, yoksa ben karını kaybedeceğim.
<laughs> Bıçaklarımız kör, kesmiyor.
Sen kaybet de.
<laughs> Hadi buyurun.
Sen kaybet de karı, karıyı kaybet.
Buyurun, buyurun şefim.
Niye maşatın nerede vardı abi? Allah Allah.
Ya olmuyor, hamur parçalıyor.
Yapın.
Kesemedik.
Ee, diş yapmışsınız bunu tabii.
Diş mi yapmışız?
He.
Öğreneceğiz. O zaman bize kolay gelsin.
Anam bu da burada.